Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle altı Eylül iki bin yirmi bir Pazartesi günkü on numara tahminlerimle birlikte olacağım. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olup ve videomuzu beğenip bize destek olabilirsiniz. Hepinize destekleriniz için teşekkür ediyorum. Son olarak üç Eylül'de çıkan sayılara baktığımızda on bir, on dört, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, kırk dört, kırk yedi, elli, elli iki, elli dört, elli beş, elli sekiz, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış dokuz, yetmiş ve yetmiş beş sayıları çıktı. on bilen bir kişi oldu. iki yüz yirmi altı bin beş yüz seksen iki T L ikramiye kazandı. Gaziantep'ten oldu bu kişi. Kendisini tebrik ediyoruz. dokuz bilen yirmi bir kişi beş bin yedi yüz yedi T L yirmi kuruş. sekiz bilen altı yüz otuz kişi iki yüz otuz yedi seksen. yedi bilen beş bin dokuz yüz doksan beş kişi kırk yedi kırk beş. altı bilen otuz beş bin dokuz yüz elli kişi sekiz otuz ve hiç bilemeyen altmış bir bin on beş kişi de altı seksen beş ikramiye kazandılar. Sizlere önermiş olduğumuz tahminlere baktığımızda birler basamağından hiç sayı gelmedi. Onlar basamağından on bir, on sekiz ve on dokuz sayılarını doğru bildik. yirmiler basamağından yirmi, yirmi altı ve yirmi yedi sayılarını doğru bildik. otuzlar basamağından hiç sayı çıkmadı. kırklar basamağından kırk dört ve kırk yedi sayılarını bildik. elliler basamağından elli sayısını bildik. altmışlar basamağından altmış altı sayısını bildik. yetmişler basamağından fazla sayı beklemediğimizi söylemiştik. Dediğimiz gibi de oldu. İki tane sayı çıktı. yetmiş ve yetmiş beş sayıları geldi. Toplamda on tane tahminimiz doğru gelmiş oldu. Her zamanki gibi genel sonuç tablosuna baktığımızda on sekiz sayısının tekrar ettiğini görüyoruz. kırk yedi sayısı tekrar eden diğer bir sayı oldu. elli sekiz sayısı yine tekrar etti. altmış dört ve altmış beş sayıları tekrar eden diğer sayılar oldu. altmış dokuz sayısı tekrar etti ve yetmiş beş sayısı tekrar eden son sayı oldu. Toplamda yedi tane sayı tekrar etmiş oldu bir önceki çekilişe göre.
Yine baktığımızda birler basamağından hiç sayı çıkmadı. Onlar basamağından on sayı geldi. Yirmiler basamağından beş sayı çıktı. Otuzlar basamağından da hiç sayı çıkmadı. Kırklar basamağından iki sayı. Elliler basamağından beş sayı geldi. Altmışlar basamağından dört sayı çıktı ve yetmişler basamağından iki tane sayı çıktığını görüyoruz. Her zamanki gibi bir ile kırk arası ve kırk bir ile seksen arası duruma baktığımızda ve yine tek çift durumuna baktığımızda son çekilişte üç Eylül'de dokuz sayı bir ile kırk arası geldiğini görüyoruz. on üç sayıda kırk bir ile seksen arası geldi. Son üç çekiliştir kırk bir ile seksen arası daha fazla geliyor. Yine tek çift durumuna da baktığımızda dokuz tane tek sayı, on üç tane de çift sayı geldiğini görüyoruz. Bakalım altı Eylül pazartesi günü nasıl olacak? Tahminimce bir ile kırk arası daha fazla gelebilir ve yine tek sayı daha fazla çıkabilir pazartesi günkü çekilişte. Eylül ayının ilk çekilişini geride bıraktık. Sayılar çıkmaya devam edecek. Ettikçe de biz tablomuzu doldurmaya devam edeceğiz. Bakalım hangi sayılar daha fazla çıkacak ve Eylül ayı içinde hangi sayılar çıkmayacak, bunun takibini hep birlikte devam ettireceğiz. Kendi analizlerimize döndüğümüzde son rakamına göre baktığımızda son rakamı birlerden ve ikilerden bir sayı çıktığını görüyoruz. Son rakamı üçlerden hiç sayı çıkmadı. Son rakamı dörtlerden dört sayı geldi. Son rakamı beşlerden sekiz, dokuz ve onlardan üçer sayı çıktı. Son rakamı altı ve yedilerden de ikişer sayı çıktığını görüyoruz. Bakalım Eylül ayında nasıl olacak? Ağustos ayında genelde bir denge olduğunu görmüştük. Basamak olarak da baktığımızda az önce söylemiştik. Bakalım sayılar çıkmaya devam ettikçe, çekilişler oldukça basamakta da nasıl bir denge olacak hep birlikte göreceğiz. Her zaman dediğim gibi ayın ilk çekilişlerinde genelde sayılar dengesiz geliyor. O yüzden çok fazla yüklenmeden şansınızı denemenizi tavsiye ediyorum.
Tahminlerimize geçelim. Yine birler basamağından başladığımızda hiç sayı çıkmadı son çekilişte. beş ve dokuz sayıları sondan bir önceki çekilişte çıktı. iki, üç, altı ve yedi sayıları üç çekiliştir çıkmıyor. dört sayısı yedi çekiliştir çıkmıyor. bir ve sekiz sayıları da dokuz çekiliş olmuş çıkmayalı. Birler basamağından beklediğim sayılar bir, iki, dört, yedi ve sekiz sayıları olacak. Son çekilişte hiç sayı gelmediği için dört beş tane sayı çıkabilir birler basamağından pazartesi günkü çekilişte. Onlar basamağına geldiğimizde on bir, on dört, on sekiz ve on dokuz son çekilişte çıkan sayılardı. on sekiz sayısı son iki çekiliştir çıkıyor. on üç ve on beş sayıları da sondan bir önce çıkan sayılardı. on altı sayısı üç çekiliştir çıkmıyor. on yedi sayısı da dört çekiliştir çıkmıyor. on sayısı dokuz çekiliştir. on iki sayısı da on dört çekiliştir çıkmıyor. Onlar basamağından beklemiş olduğum sayılar on bir, on dört, on beş, on yedi ve on dokuz sayıları olacak. on bir, on dört ve on dokuz sayılarının yine tekrar edebileceğini düşünüyorum. on beş ve on yedi de diğer beklemiş olduğum sayılar. yirmiler basamağına geldiğimizde yirmi, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz ve yirmi dokuz son çekilişte çıkan sayılardı. yirmi beş sayısı da sondan bir önce çıktı. yirmi dört sayısı iki çekiliştir çıkmıyor. yirmi bir ve yirmi iki de üç çekiliştir çıkmıyor. yirmi üç sayısı ise beş çekiliş olmuş çıkmayalı. yirmiler basamağından beklemiş olduğum sayılar yirmi bir, yirmi iki, yirmi dört, yirmi beş ve yirmi altı sayıları olacak. yirmi altı sayısının yine tekrar edebileceğini düşünüyorum. Diğer beklediğim sayılar da bu şekilde. otuzlar basamağına geldiğimizde son çekilişte hiç sayı çıkmadı otuzlardan. otuz altı sayısı sondan bir önce çıktı. otuz iki, otuz üç, otuz beş ve otuz sekiz de iki çekiliştir çıkmıyor. otuz ve otuz dokuz üç çekiliştir çıkmıyor. otuz yedi sayısı dört çekiliştir çıkmıyor. otuz bir sayısı yedi, otuz dört sayısı da on çekiliş olmuş çıkmayalı. otuzlar basamağından beklemiş olduğum sayılar otuz, otuz bir, otuz dört, otuz beş ve otuz altı sayıları olacak.
kırklar basamağına geldiğimizde kırk dört ve kırk yedi son çekilişte çıktı. kırk yedi sayısı son iki çekiliştir çıkıyor. kırk sekiz sayısı da sondan bir önce çıktı. kırk iki sayısı iki çekiliştir çıkmıyor. kırk, kırk üç ve kırk beş de dört çekiliştir çıkmıyor. kırk bir sayısı beş çekiliştir çıkmıyor. kırk dokuz sayısı altı, kırk altı sayısı da on altı çekiliştir çıkmayan sayılar. kırklar basamağından beklemiş olduğum sayılar kırk bir, kırk iki, kırk beş, kırk yedi ve kırk sekiz sayıları olacak. kırk yedi sayısının yine tekrar edebileceğini düşünüyorum. Diğer beklediğim sayılar da bu şekilde. elliler basamağına geldiğimizde elli, elli iki, elli dört, elli beş ve elli sekiz son çekilişte çıkan sayılardı. elli sekiz sayısı son iki çekiliştir çıkıyor. elli üç sayısı da sondan bir önce çıktı. elli bir ve elli yedi iki çekiliştir çıkmıyor. elli altı sayısı yedi, elli dokuz sayısı da on ikiye çekiliş olmuş çıkmayalı. elliler basamağından beklemiş olduğum sayılar elli bir, elli altı, elli yedi ve elli dokuz sayıları olacak. altmışlar basamağına geldiğimizde altmış dört, altmış beş, altmış altı ve altmış dokuz son çekilişte çıktı. altmış dört sayısı son üç çekiliştir çıkıyor. altmış beş ve altmış dokuz da son iki çekiliştir çıkıyor. altmış iki sayısı yedi çekiliş olmuş çıkmayalı. altmış sekiz sayısı da sekiz çekiliş olmuş çıkmayalı. altmış üç sayısı altı çekiliştir çıkmıyor. altmış yedi sayısı da on üç çekiliş olmuş çıkmayalı. altmışlar basamağından beklemiş olduğum sayılar altmış iki, altmış üç, altmış yedi ve altmış sekiz sayıları olacak. yetmişler basamağına geldiğimizde yetmiş ve yetmiş beş son çekilişte çıktı. yetmiş beş sayısı son iki çekiliştir çıkıyor. yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş dört, yetmiş yedi ve yetmiş dokuz da sondan bir önce çıkan sayılardı. yetmiş altı sayısı iki çekiliştir çıkmıyor. yetmiş sekiz ve seksen sayıları da üç çekiliştir çıkmıyor. yetmiş üç sayısı ise on çekiliş olmuş çıkmayalı. Geçen seferki çekiliş gibi yine yetmişer basamağından çok fazla sayının geleceğini düşünmüyorum. bir iki sayı gelirse gelecektir.
O yüzden yine yetmiş üç ve seksen sayılarından gelmesini bekliyorum. Çok fazla yetmişer basamağına yine girmenizi tavsiye etmiyorum. Geçen ay çok fazla gelmişti yetmişer basamağından. Bu ay biraz daha yavaş ve az gelebilir yetmişer basamağa. Tabii ki ilk iki üç çekilişi bakmak gerekiyor Eylül ayındaki. Ona göre biz de kendi taktiğimizi yapmaya devam edeceğiz çıkan sayıların durumuna göre. Her zamanki gibi çıkmayanlar kuponunu sizlerle paylaşmak istiyorum. En az altı çekiliş ve daha fazla çekiliştir. Çıkmayan sayılardan oluşuyor. Bu kuponumuz bir, dört, sekiz, on, on iki, on dört, otuz bir, otuz dört, kırk altı, kırk dokuz, elli altı, elli dokuz, altmış iki, altmış üç, altmış yedi, altmış sekiz ve yetmiş üç. Tam on yedi sayı var burada. En az altı çekiliş ve daha fazla çekiliştir. Çıkmayan sayılar. Bu arada Instagram adresimizi de hatırlatırım. on numara tahminler yazdığınızda birleşik olarak bizi bulabilirsiniz. Bize buradan ulaşabilirsiniz. Yazmış olduğunuz mesajlara elimizden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Son olarak sizlere tavsiyem olacak. Hatırlayacağınız üzere son çekilişte birler basamağından hiç sayı çıkmamıştı. Aynı şekilde otuzlar basamağından da hiç sayı gelmemişti. Ve yine son rakamı üçlerden de hiç sayı çıkmadı. Bu üç basamaktan kuponlar oluşturabilirsiniz. üç basamaktan belki de en az on tane sayı gelebilir. Toplamda yirmi beş sayı var. Bu yirmi beş sayıdan kuponlarınızı karışık şekilde içinizden hangileri çıkıyorsa, doğuyorsa onlardan oluşturabilirsiniz. Dediğim gibi yirmi beş tane sayıdan on tane sayı gelmesi mümkün. Ben hepinize bol şans diliyorum. Kupon şansı diliyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomuzu beğenirseniz ve abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalınız.